Bir şey söyleyeceğim. Nevruz'a Tarkan gelse böyle olmazdı herhalde. Biraz sesimi açsınlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vallahi hoş bulduk efendim Esra Hanımcığım. Yani sizi de gördüm ya, Esra Erol'la da tanıştım ya, artık ölsem de gam yemem. Yemin ediyorum yani. Sağ olun. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Çok heyecanlıyım.
Ay ben daha çok heyecanlandım şimdi.
Vallahi Bahar Hanım, ben de sizin yerinizde olsaydım herhalde bu paravanı şu anda parçalar geçerdim bu tarafa.
O kadar. Wow.
Özgüvende son nokta.
Ha?
Özgüvende son nokta.
Evet ama ukalalıkla özgüveni her zaman birbirine karıştırmıyorum. O çok daha önemli bir şey.
Evet.
Kendimi tanıtabilir miyim?
Tabii
Tabii ki tanıtabilirim.
Çok heyecanlıyım.
buyurun. Evet.
Efendim ben Hakan.
Yani evet.
Hakan Kozlu.
Soy isim vermiyoruz.
Soy isim vermiyoruz.
Evet ama söylediniz artık.
Hakan. Söyledim. Efendim ben aile işi yapıyorum.
Nasıl yani?
Bayağı aile işi. Yani şöyle ki, şöyle anlatayım.
Benim gibi mi?
Yok efendim, yerinizde gözüm yok. O değil de şöyle ki ben bildiğiniz aile kuruyorum. Yani kurmak istiyorum. Şöyle ki Bahar Hanım, bazı sürprizlerimiz tabii ki olacak. Şimdi açık net, yalansız, hilafsız.
Evet.
Efendim bana bir aile lazım. Hem de bu akşam lazım.
<laughs> Yok artık.
Şöyle ki